Zeynep, Cemil'in bir problemi var sanki. Sen biliyor musun? Sana anlattı mı? Soruyorum, soruyorum, söylemiyor. Ancak bir sıkıntısı olduğu çok belli. Kaç gün oldu? Heyecanlı, mutlu, huzurlu değil. Ben de senin gibi düşünüyorum ama tam da bilemiyorum anne. Ben sormadım. Kendi gelip anlatmak isterse dinlerim. Ben tekrar gidip konuşayım. Sen de kahvaltı sofrasını toplar mısın rica etsem? Tamam anneciğim, ben hallederim mutfağı. Ayşe Hanım Cemil'i odasında uzanmış tavanı izlerken buldu. Yanına oturdu. Sakince onun kendisini fark etmesini bekledi. Bir şey mi oldu anne? Neden sessiz sessiz duruyorsun? Yalnız oturup düşündüğünü görünce belki birlikte düşünürsek hızlıca çözeriz sıkıntılarını diye düşündüm. İkimiz sessizce konuşmadan düşünürsek çözer miyiz her şeyi? Ha yok, öyle demek istemedim. Konuşmadan nasıl anlaşacağız? Belki anlatırsın, çözeriz, ne dersin? Biraz üzüldüğüm bir konu var ama en yakın arkadaşım Kaan'a anlattım. O da bir çözüm buldu. Sonra bu çözüm beni biraz korkuttu. O yüzden düşünüyorum ne yapabilirim diye. Biliyor musun, ben de senin yaşındayken çok üzüldüğüm bir meseleyi arkadaşıma anlatmıştım. O da bana yardımcı olmak için birkaç çözüm bulmuştu ama bu çözümlerin hepsi problemin daha çok büyümesine sebep oldu. En sonunda hayatımın en utandığım hatasını yapmıştım. O günden sonra ne yapacağımı bilemeden daha çok üzüldüğüm bir zamana başlamıştı benim için. Ee, sonra ne oldu? Sonra üzüldüğüm içinden çıkamadığım durumu anneme anlattım. Annem o an çözdü meseleyi. Çok şaşırmıştım. Benim günlerdir halledemediğim şeyi annem anında halletmişti. Bu durum bana iyi bir ders oldu. Ve annem dedi ki hiçbir problem anneden babadan gizli çözülmez. Arkadaşların seninle yaşıt ve senin gibi düşünürler. Doğru çözümü bulamazlar. Şöyle düşün, hiç bilmediğin bir yolda arkadaşlarınla hepiniz ilk kez yürüyorsunuz. Bu sizin hayat yolunuz. O yoldaki tehlikeleri birbirinize istediğiniz kadar sorun. Sence içinizden bilen çıkabilir mi? Hayır, sanmıyorum. Peki o yolu daha önce yürümüş bir kişi o yolda ne kadar güzel yerler varsa, problemler, hatalar varsa, çukurlar varsa size söyleyebilir mi? Kesinlikle söyler. İşte bu. Bizler sizin yürüdüğünüz yolu sizin yaşınızdayken yürüdük. O yüzden insanın anne babası birlikte yürümeye çalıştığın herkesten daha güvenilirdir. O zaman ben şöyle anlıyorum. Bizden büyük herkese problemlerimizi anlatabiliriz. Onlar bizim yürüdüğümüz yolu yürüdüğü için bize çözüm bulabilirler. Öyle mi? Hmm, peki seni en iyi kim tanıyor sence? Sabahları daha çok uyumak istediğini, en sevdiğin yemeğin lahmacun olduğunu, üzüldüğünde yalnız kalmak istediğini, tuvaletin gelince sinirlendiğini, içinden sürekli kendi kendine konuştuğunu, en çok kendinle sohbet etmeyi sevdiğini, utandığında ensenin kaşındığını sence kimler bilebilir?
Aa, sen bunları nereden biliyorsun? Anneler, babalar çocuklarını en iyi tanıyan iki insandır. Çünkü doğduklarından beri her anlarına tanıklık eden sadece o ikisidir. O yüzden senden büyük kişiler o yolu nasıl yürüdü bilemezsin. Senin nasıl yürümen gerektiğini de onlar bilemez. Sence seni gerçekten tanımayan birine kendinle alakalı sorular sormak mantıklı mı? Hayır. Aksine bu aptallık olur. Bence de öyle. O zaman biz problemlerimizi anne ve babamıza anlattığımızda hata yapma oranımız aşırı azalıyor bence. Çünkü hem yolu yürümüşler hem de bizi en iyi şekilde tanıyıp o yolu doğru yürümemiz için elimizden geleni yapıyorlar. O zaman ben problemlerimi sana anlatabilir miyim şimdi? Maalesef bana olmaz. Neden? Babana anlatmalısın. Baban sana neden onu anlatman gerektiğini anlatır. O zaman Kaan'ın bana kimseye söyleme dediği bir sır var. Onu sana söyleyebilir miyim? Sır ne demek Cemil? Kimseye söylenmemesi gereken konular demek. Sır kalbimizin içindeki küçücük bir kutudur. Herkesin kendi kutusu vardır ve o kutuya herkesin girmesi gerekmez. Hatta girmesi yanlıştır. Sence bu kutuyu kiminle paylaşmak güvenli olur? Bilmem. Ben arkadaşlarıma çok güveniyorum. Hmm. Peki Kaan sana söylediği sırrı sence başka kime söylemiştir? Ya işte bu konuya çok sinirlenmiştim mesela. Elif'e söylemiş, Hakan'a söylemiş, Hakan Mehmet'e söylemiş. Mehmet geldi bana söyledi. Ben de şaşırdım. Bir tek ben biliyorum sanıyordum. Sen birine söyledin mi peki? Çocuk muyum ben anne? Tabii ki kimseye söylemedim. Sırlar kimseye söylenmezler. Peki kaç kişi öğrenmiş sence Kaan'ın sana söylediği şey sır mı artık? Hayır, bence değil. Herkesin bildiği şey sır olur mu? Sırrı sadece iki kişi bilir. Atalarımız iki kişinin bildiği sır değildir demiş ama. Sence on kişinin bildiği sır mıdır? Hayır, değildir. O zaman of, iyice kafam karıştı, ben gidiyorum. Babama anlatayım problemlerimi. Sen de otur merak et benim problemlerimi. Oh! Gel buraya eşek seni. Benden öğrendiklerini hemen bana satıyor. Şuna bak ya. Git anlat madem babana. Ben de gider kızımla sohbet ederim. <laughs> Öyle deme, annelerin en güzeli. Ben dertlerimle seni üzmeyeyim diye babama anlatıyorum. Yoksa sen çözümleri uzun uzun bebeğe anlatır gibi anlattığın için değil. <laughs> Cemil, geliyor bak terlik. Cemil koşarak babasını aramaya gidiyordu ki Mahmut Bey'in onu aşağıdan çağırdığını duydu.
Cemil, hadi yiğidim gel arabamızı yıkayalım, bana yardım et.
Yuhu, en sevdiğim aktivite, geliyorum baba.
Arabamız geçen gün yağmurda iyi kirlendi. Yardım edersen hızlıca bitiririz. Hem belki sormak istediğin sorular vardır. Benimle paylaşmak istediğin şeyler vardır. Ben babamla araba yıkarken ya da balık tutarken bütün problemlerimi çözerdim, biliyor musun? Mesela abinin de bir derdi varsa baba arabaya yıkama, araba yıkamaya gidelim ya da e, baba balık tutmaya gidelim diyor bana. Sen araba ya da balık sevmezsen başka bir şey buluruz. Ne dersin?
Ben balık tutmayı bilmiyorum ama araba yıkamaya bayılıyorum. O yüzden balık tutmayı öğrenene kadar araba yıkayalım. Bir problemim var aslında. Şimdi annemle konuşuyordum ama annem babana anlat dedi. Sanırım beni dinlemek istemiyor. Sınıfa yeni bir çocuk geldi baba. İsmi Tibet. Tibet sürekli saçlarımla dalga geçiyor. Saçlarımın şekli bir hayvana benziyormuş. Neydi hayvanın adı? Hani tembel bir hayvan. Koala. Koalaya benziyormuşum. Bana sürekli koala diyor. Bu beni çok sinirlendiriyor. Ablama söyledim. Ablam da Tibet'le o kadar uzun konuştu ki hiç susmadı. Sanırım pazartesi günü Tibet benimle daha çok dalga geçecek.
Sen beğeniyor musun saçlarını?
Evet, ben saçlarımı çok seviyorum.
Peki Tibet'e bunu söyledin mi?
Hayır, söylemedim. Neden söyleyeyim ki?
Burada iki önemli hadise var evlat. Birincisi, karşıdaki kişi beğenmediği bir konuyu o kişi otuz saniye içinde düzeltemiyorsa o onu ilgilendiren bir konu değildir. Bu kişinin kendisi dışında kimseyi ilgilendiren bir konu değildir. İkincisi, seninle bir konu hakkında dalga geçerek birileri bir şey söylüyorsa ve sen o konuda kendi görünüşünden ya da yaptığından memnunsan bunu ona söylemelisin. Ben saçlarımı seviyorum. Senin saçlarımla bir problemin varsa bunu kendi kendine söyleyebilirsin. Saçlarım hakkında ne düşündüğün beni ilgilendirmiyor. Mesela anlatabildim mi?
Anladım ama otuz saniyeyi anlamadım.
Mesela Cemil, dişinde maydanoz kalmış desem bunu otuz saniyede değiştirebilir misin?
Tabii, hemen dişimi temizlerim.
Hah, ama sana kıyafetin hiç yakışmamış dediğimde bunu otuz saniyede değiştirebilir misin?
Yo, nasıl değiştireyim? Ayrıca ben giyinmişsem sevip yakıştırdığım için giyinmişimdir.
İşte bu. otuz saniyede değiştirilemeyecek hiçbir şeyi birbirimize söylememeliyiz. Anlaşıldı mı? Bu saygıdır.
Anladım. Yani mesela ay Burnun sana hiç yakışmıyor dememeliyiz.
Tabii ki dememeliyiz. Kişi burnunu kendi mi seçmiş? otuz saniyede değiştirebilir mi? Ya da saçını, kıyafetini. Bunlar karşıdaki kişiyi ilgilendirmez. İnsanları oldukları gibi sevmeliyiz.
Anladım. Peki sırlarımız? Annem dedi ki iki kişinin bildiği sır değildir. Tek kişinin bildiği mi sırdır?
Hmm, güzel soru bak. Burada iki konu var. Bir gizli, iki sır. Bazı sırlar bizi korur, bazı sırlar ise bizi üzer. Eğer birisi sana bunu kimseye söyleme diyorsa ama o şey seni korkutuyor, üzüyor, sana zarar veriyorsa ya da kötü hissettiriyorsa o artık sır olmamalıdır. Yüktür. Böyle anlarda hemen anneye ya da babaya anlatmalısın. Çünkü anne ve baba çocuğun en güvenli alanıdır. Onlar seni herkesten iyi tanır, kalbini görür, seni yargılamaz, korur. Söylediklerini sır olarak saklar, çözüm bulmana yardım eder. Allah anne babayı evladının kalbini korusun diye görevlendirmiştir. Bunu asla unutma. Bazen kötü insanlar kimseye söyleme diyebilir ama böyle sırlar kalpte taşınmaz. O zaman hemen anneye ya da babaya anlatmak gerekir. Çünkü onlar kalbini hafifletir, seni güvende tutar ve seni korurlar. Sırlarını saklarlar. Aileler birbirine sonsuz güvenmek için varlar.
Hmm, anladım. Annem seni en iyi tanıyan biziz ve senin yürüyeceğin yolu biz yürüdük. Ezbere biliyoruz artık. Yoldaki sıkıntıları sana çok rahat yardımcı olarak anlatabiliriz dedi. Sonra da bana değil babana anlat problemini dedi. Orayı hiç anlamadım. Sanırım beni dinlemek istemiyor.
Kızların kalpleri anneleriyle benzer işler. Erkeklerin kalpleri de babalarıyla. Çünkü aynı duygularla büyürler. Anne kızına, baba oğluna nasıl davranacağını, neyi nasıl anlatacağını daha iyi anlar. Kadınlar ve erkekler farklı fıtratlarda yaratılmışlardır. Annen senin düşündüğün gibi cevap veremez. O kadın gibi düşünür. Ya da ben Zeynep ablan gibi düşünüp ona yeterince yardımcı olamam. Erkek gibi düşünürüm. Öyle yardımcı olurum. O yüzden herkes kendi gibi düşünen ebeveyniyle daha doğru şekilde problemini çözer. Yani erkek erkeğe seninle problemlerimizi daha hızlı çözebiliriz. Daha çok sana yardımcı olabilirim diye annen seni bana göndermiş. Seni dinlemek istemediği için değil.
Şimdi anladım. Bak anlattıklarını sayıyorum. Ay, anladıklarımı sayıyorum. Sırlar değerlidir. Anne baba dışındaki kişiler o sırlara yeteri kadar özen göstermez. O yüzden anne ve babamıza anlatmalıyız. Anladım. Bir de erkekler babalarıyla, kızlar anneleriyle fıtratları boz Fı, fıt, fıtlat, fıt, fıtlatları bozulmadan problemleri daha hızlı ve kolayca sonuca ulaştırabilirler. Çok hızlı anlıyorum artık, farkında mısın?
Seninle sohbet etmek çok keyifliydi Cemil. Araba da tertemiz oldu. Sohbet ederken hiç anlamadık ne ara bitti temizliği. Ellerine sağlık paşam, sağ olasın.
Ben çok teşekkür ederim babacığım. Koca göbekli babacığım. Kendimi çok daha iyi hissediyorum seninle vakit geçirirken.
Merhaba pamuk şekerlerim, nasılsınız? Her çocuğun kalbinde bir sır kutusu vardır. O kutu en güvenli şekilde sadece anneyle ya da babayla açılır. Çünkü onlar seni tanıyan, sözünü saklayan, seni koruyan ilk dostundur. Bazı sırlar korkutur, bazıları üzer ama anne babaya anlatılan hiçbir sır sana zarar vermez. Allah anne ile babayı çocuğunun kalbini korusun diye gönderir. O yüzden içinde bir şeyler birikiyorsa en doğru yer, en güzel adres yine onların kucağıdır. Unutmamalısın ballı böreğim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, başkalarına göndermeyi ve sırlarınızı anne babanıza anlatmayı unutmayın. Hoşça kalın.